Gani seni çözmüş. Hadi Kani.
Devam et, devam. Bravo, bravo. Devam et, devam et. Her hızlı girdiğini alacak, devam et.
İyi takip et.
Aferin sana, aferin. Devam et oradan.
Işık sende Kani.
Alma geri. Aferin sana, aferin sana. Güçlü Kani, güçlü. Aferin. Uyuma, uyuma. Dütçegin var ona, dütçegin.
Haydi Kani.
Solu sağlam gireceksin Emir. Solu sağlam gireceksin.
Diz, diz.
Hadi sakin ol. Öndesin.
Bravo.
Olacak, olacak. Arkaya dönüp kaçıyor, ona ceza vermiyor. Dütçegin var, dütçegin. Kani sırta güçlü, Kani.
Kani.
Sırta güçlü.
Evet, güzel. Emin güzel Emin.
Bravo.
Kani burgu değil. Kani dütçegi kısadan. Dütçegi, dütçegi.
Uyuma Mehmet. İyi takip et. Bas gel.
Yaklaş. Bravo, bravo, bravo. Var sende, baskı sende. Bir tane yakalarsan aldın randı. Bir tane, bir tane yakala sadece. Acele etme, sabırlı ol. Geri yok.
Yeme o yumruğu.
Uyuma Mehmet.
Hocam diz, diz. Diz çekiyor, diz. Hocam mavi diz çekiyor, diz.
Bravo.
İki oldu ya.
Emin daha ne?
Bırakma Kani, bırakma Kani. 20 saniye bırakma. Döndürme.
Sakin gel, sakin. 10 saniye var, sakin.
Sabret Kani, sabret. Güçlü Kani, güçlüdür. Sen git, sen. Bravo, bravo, bravo. Kani 5 saniye Kani. Aldın Kani. 2 saniye Kani. Sen gel Kani, sen gel, sen. Sen gel. Bravo. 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 Bu bir. İkide bitiyor, ikide. Aç onu, aç. Aç. Hocam tutuyor, hocam tutuyor ya. Abi.
Ah çok güzeldi. Biraz daha yüksel.
Yakalayacaksın. Sabırlı ol, acele etme. Kur baskıyı, alma içeri, geri yok.
Kendine sabır.
Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Aferin sana, aferin. Güzel, güzel, bravo. Şu paldınga çıkart artık ya. Senin gelmen lazım. Daha süren var, sabırlı ol. Daha süren var.
Evet güzel, evet. Evet.
Uyuma. Uyuma, alma geri. Yaklaş. Direkt yaklaş. Hop. Ah be oğlum be. İkinciyi atsana be.
Uyuma Mehmet.
Yokla, yokla. Yokla.
Yak şunu be oğlum.
Önce yokla, biraz yokla. Karıştırman lazım Kani, karıştırman lazım. Biraz hareketlen. Evet. Oyna biraz, oyna. 50 saniye. Sırta da olur. Ya burgu değil be. Dütçegi ya. Yokla, yokla, yokla. Oyna biraz. 40 saniye.
Saniye.
Bir tane yakalayacağım, bir tane. Bir tane yakalayacağım. Evet. Direkt düştü. Yapman lazım. Artık gelmen lazım. Sen gel.
Ya atma şunu oğlum ya.
Kani 20 saniye. Hücum yapman lazım. Bravo, bravo, bravo. Hocam hep aynı kişi basıyor. Ötekisi basmıyor.
Emin iyi takip et.
Net, net, devam et, devam, devam, bırakma, devam, devam. Devam. Bravo, bravo. Bravo. 10 saniye Kani. 10 saniye bas Kani. Sen bas sen. Kani sen, Kani sen. 5 saniye Kani gel. Kani gel. Hocam. Hocam neye basıyorsun Allah aşkına ya? İnan biraz, inan.
Haydi Kani.
Elini yukarı kaldır.
Haydi Mehmet.
Yakala ikinci. İkincileri atman lazım artık.
Haydi 1, 2, 3, 4, 5 hadi Kani.
Bravo. Olacak, olacak. Bravo. Devam, devam, devam. Yakalayacağım. Daha yakalayacağım. 1,5 dakikam var. Oyna biraz. Biraz yokla Kani, biraz yokla. Biraz yokla. Bitti Kani. Oyna. Sabit kalma. Hareket et biraz. Rahatsız etmen lazım.
Hareket yap.
Alma geri.
Hareket yap oğlum.
Bir tane vurdun mu bitti.
Hadi hareket göster.
Haydi Kani.
Kısadan alacaksın. Kısadan hızlı. Bak hızlı girdin mi yiyor.
Haydi Emin, haydi aslanım, haydi Emin.
Devam et, devam et, devam et Kani. Oradan devam et Kani.
Sende.
Oradan devam et. Sen devam et Kani. Sen 40 saniye Kani. İste biraz Kani, uyuma Kani.
Maç orada da Kani.
Geri alma. Uyuma şimdi. Bravo, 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 bravo. 20 saniye sık dişini, 20 saniye. Uyuma, at hızlı, bravo. Kani hızlı girersen yakalarsın Kani. Hızlı girersen yakalarsın Kani.
Ya uzat. İçeride zaman geçirme ya.
15 saniye Kani. Vur kapan. Bravo. Bravo. Kani. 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 Vur kapan. Vur kapan, vur kapan.
Vur kapan. Oğlum çık içeriden, çık.
Çıkma. Vur kapan. Bravo. Bravo.
63 kilogram erkekler madalya törenine başlanacak.